Merhabalar, bugün yumurtalı ıspanak. Evet, ıspanaklarımızı gayet güzel. Tabii benim aldığım ıspanak poşet içerisinde Almanya'da çok temiz bir ıspanak. Yine de birkaç suyla yıkıyorum, sirkeli suda bekletiyorum. Daha sonra doğradıktan sonra tavanın içerisine almış olduğum 2-3 kaşık zeytinyağının içerisinde bolca soğanlarımı bir güzel pişirdikten sonra içerisine biraz zerdeçal ve sarımsak karışımımı ilave ediyorum. Daha sonra bol baharat ve üzerine de ıspanaklarımı bir güzel pişirdikten sonra yiyebileceğiniz kadar yumurtayı alıp üzerinde kıralım. İster dağıtarak pişirin, isterseniz benimkiler dağıttığım zaman sevmiyorlar. Yumurtayı olduğu gibi pişirdiğim zaman seviyorlar. Ve yumurtamızı kırıp kapağını kapatalım, pişmesini bekleyelim. Daha sonra servis tabağımıza alalım. İsterseniz tabii sarımsaklı yoğurtla da yiyebilirsiniz. Yoğurtsuz yemek daha sağlıklı ve sağlıklı kalın.